Merhaba, ben Davut Şahin. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölümünde öğretim üyesiyim. Kırıkkale Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Temel İslam Bilimleri Anabilim Dalı Tezli Yüksek Lisans Programına kayıtlı danışmanlığını yaptığım öğrencim Esra Ertekin'le birlikte Mücahit bin Cebr'in İbn Abbas'a dayandırdığı rivayetler üzerinde bir çalışma hazırladık. Çalışmayı Bakara, Âl-i İmrân sureleri ve Taberi tefsiriyle sınırladık. Böylece çalışmamızın başlığı Bakara ve Âl-i İmrân surelerinde Mücâhid bin Cebr'in İbn Abbas'a dayandırdığı rivayetler Taberi tefsiri özelinde şeklinde oldu. Çalışmayı sınırlamadaki amacımız konuyu detaylı bir biçimde incelemek ve okuyucuya somut veriler sunmaktı. Çalışmamız hakkında genel malumat verecek olursak, ilk önce Taberi tefsirinde bu iki suredeki rivayetleri gruplandırdık. İki grup oluştu. Birincisi Mücahid'in hocasından ayetleri açıklamaya dair aktarımları. İkincisi Kur'an ilimlerine dair nakilleri. Ayetleri açıklamaya dair aktarımları iki başlık altında ele aldık. Kelime açıklamaları ve fıkhi izahlar. Kur'an ilimlerine dair açıklamaları da esbab-ı nüzulle ilgili aktarımlar, nesh, muhkem müteşabihe ilişkin aktarımlar, gramer, darb-ı mesel ve mübhemat hakkında aktarımlar şeklinde üç alt başlıkta işledik. Tabii biz bu çalışmada başlıkta görüldüğü üzere Mücahid'in hocası İbn Abbas'tan yaptığı aktarımları inceliyoruz. Aktarımın konusu olan ayetle ilgili öğrencinin yani Mücahid'in de yorumları bulunmaktadır. Öte yandan Müfessir Taberi'nin de aktarımlara, öğrencinin yorumlarına dair değerlendirmeleri vardır. O zaman biz bu çalışmada başlıkta görüldüğü üzere sadece Mücahid'in İbn Abbas'tan aktarımlarını aktarmış da olmuyoruz. Öğrencinin aynı ayetle ilgili bir yorumu varsa bu yorumun hocasından yaptığı nakille örtüşüp örtüşmediğini de inceliyoruz. Yanı sıra Taberi'nin bu yorumlara ilişkin varsa değerlendirmeleri veya tercihleri onu da ortaya koymaya çalışıyoruz.
Ayetleri açıklamaya dair aktarımlar, Kur'an ilimlerine dair nakiller başlıklarına geçmeden ana başlığımızda yer alan Mücahit bin Cebr, İbn Abbas ve Taberi tefsiri hakkında birkaç cümle söylememiz çalışmamızın anlaşılmasına katkı sağlayacağından bu husus üzerinde durmak istiyoruz. En önce İbn Abbas'ın Mücahid'in hocası olduğunu, yani aktarılan rivayetlerin hocasının sözü olduğunu burada belirtelim. İbn Abbas tefsirde en çok rivayeti olan sahabedir. Sahabe nesli tefsir ilminde ayrıcalıklıdır. Çünkü vahyin, sözün indiği ortamın içindedirler. Onlar vahyin içeriğine dair anlayamadıklarını Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorabilmektedirler. Yalnız İbn Abbas'ın Hazreti Peygamber ahirete irtihal ettiğinde küçük yaşta olduğunu burada belirtmek isteriz. Mücahit bin Cebir'e gelince İbn Abbas'ın öğrencisi, sahabe sonrası nesil olan tabiinden, bu nesil sahabe kadar tefsirde şanslı değil. Çünkü vahyin indiği ortamda bulunmuyorlar. Orada olup bitenleri ancak sahabeden öğreniyorlar. Ama sonrası nesillere göre kısmen de olsa şanslıdırlar diyebiliriz. Çünkü en şanslı olanlarla, yani sahabe ile birebir görüşmüşlerdir. Soru ve sorunlarını onlara açmışlar, cevapları ilk ağızdan öğrenmişlerdir, almışlardır. Taberi'ye geldiğimizde özellikle bu ilk iki neslin ayetlere ilişkin yorumlarını Cami'ul Beyan Antevil Ayil Kur'an adlı tefsirde toplamıştır. Böyle ki ayete ilişkin kendisine kadar gelen rivayetleri eserine almış, aynı ayete dair farklı anlam içeren rivayetler varsa onları gruplandırmış ve tercihini de belirtmiştir. Yukarıda İbn Abbas'la Mücahit arasında bir hoca talebe ilişkisi olduğunu söylemiştik. Mücahid'in İbn Abbas'tan yaptığı aktarımın konu edindiği ayete dair kendisinin de bir yorumu varsa bu ikisi her zaman örtüşmekte midir? Bir başka deyişle öğrenci hocasını her zaman desteklemekte midir? Şimdi bu soruya bir örnekle cevap verelim. Şunu ifade etmeliyiz ki Mücahid'in bir ayete, ayet kesitine dair kendisinin yaptığı açıklamalar ile hocasından naklettiği rivayetler anlamsal açıdan karşılaştırıldığında ikisi çoğu zaman aynı yönde düşünmekte, bazen farklılaşabilmektedirler.
Sözünü naklettiği hocasıyla görüşlerinin uyuşması beklenen bir durumdur. Ancak ikisi arasında farklılık olması dikkat çekicidir. Biz bu ikincisine örnek vereceğiz. Ali İmran Suresi doksan yedinci ayetin bir kesitinde Kabe'ye girenin güvende olduğu bildirilmektedir. İlgili ayet kesiti ve anlamı şöyledir. Ve men dehalehu kâne âmina. Yani her kim oraya Mescid-i Haram'a girerse güvende olur. Bu ifade için nakledilen bir rivayette hem İbn Abbas'a hem de öğrencisi Mücahid'e ait açıklama bulunmaktadır. Bu rivayette Kabe'nin emniyetli oluşu ve hırsızlık gibi suçlar işleyip oraya sığınan kişinin durumu ele alınmaktadır. Mücahid'in yaptığı aktarıma göre İbn Abbas şöyle demektedir. Hırsızlık yaptığı veya birini öldürdüğü için kendisine had ceza uygulanacak kişi hareme girse açlık sebebiyle oradan çıkıncaya kadar ona yardım edilmez. Ceza oradan çıkınca uygulanır demiştir. Rivayetin devamında Mücahit hocasının açıklamasına karşılık olarak ben bu görüşte değilim. Bana göre o kişi Kabe'nin içinde hemen yakalanmalı, oradan çıkarılıp had uygulanmalıdır. Hareme girmiş olması cezasının şiddetini artırır demektedir. Buna göre öğrenci Mücahit hocasının yani İbn Abbas'ın yaptığı açıklamaya katılmamış, ona aykırı bir görüş savunmuştur. Şimdi asıl konumuzu yani Mücahit bin Cebr'in İbn Abbas'a dayandırdığı rivayetleri iki ana başlık altında örneklerle işleyebiliriz. Birinci başlığımız ayetleri açıklamaya ilişkin aktarımlarıydı. Mücahid'in İbn Abbas'tan yaptığı aktarımlardan hocasının ayetleri iki yönde açıkladığı görülmekte. Bunlardan ilki ayetlerin fıkhi hükümlerinin açıklanması, diğeri ise ilgili ayete dair bir veya birkaç kelimenin izah edilmesidir. Fıkhi izaha dair aktarıma bir örnek verelim. Örneğimiz Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetin bir kesitiyle ilgili. Bu ayet Ramazan orucunu konu edinmekte, orucun sayılı belirli günlerde tutulması gerektiği, tutamayan, tutmaya gücü yetemeyenlerin fidye vereceği bildirilmekte. Daha sonra femen tatavva'a hayran fehuve hayrul leh, yani kim gönülden bir iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır buyurulmaktadır.
Rivayetteki açıklama, kim gönülden bir iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır ifadesi hakkındadır. Söz konusu ifade için İbn Abbas, kim fakiri doyurmada belirlenen fidyeden daha fazlasını verirse bu kendisi için hayırlıdır şeklinde açıklama yapmaktadır. Mücahid'in yaptığı bu nakle göre İbn Abbas, oruç ibadetinden haber veren yüz seksen dördüncü ayetteki gönülden yapılan iyilik ifadesini oruç tutamayanların ödemesi gereken fidye ile ilişkilendirmiştir. Bu ayet kesitine dair Mücahid'in kendi açıklaması da vardır. O, kendisine dayanan bu rivayette gönülden yapılan iyilik ifadesini her kim belirlenen fidye tutarı olan yarım ölçü buğday değil de bir ölçü buğday ile fakiri doyurursa bu kendisi için daha hayırlıdır şeklinde açıklama yapmaktadır. Ayrıca farklı isnatlı diğer bir rivayette o, her kim fakirin yiyeceği miktarı yemeği artırırsa bu onun için daha hayırlıdır demektedir. Görüldüğü üzere Mücahid'in bu ayet için yaptığı açıklamada günün şartlarında belirlenen fidye miktarının ne olduğu ve gönülden verilen miktarın ne olacağı bilgisi bulunmaktadır. Ayrıca kendisinden gelen bu iki rivayette onun hocasıyla aynı yönde açıklama yaptığı düşüncelerde olduğu görülmektedir. Peki Taberi bu rivayetlerle ilgili ne demektedir? O başka rivayetleri de naklettikten sonra Allah'ın bu ayetle genel bir kaide koyduğunu, bu sebeple fazladan hayır ifadesi için yapılan izahlardan birini tercih etmenin uygun olmadığını söylemiştir. Taberi'nin bu ifadesi ilk etapta bu iki Mücahit ve hocasının yaptığı açıklamalara karşı gibi dursa da aslında Mücahit ve hocasının açıklamalarının ayete dair makul izahlardan biri olduğunu da aynı zamanda göstermektedir. Ayeti açıklamaya dair izahların ikincisi kelime izahına ilişkin aktarımlarıydı. Buna Ali İmran Suresi yüz kırk yedinci ayeti örnek vereceğiz. Bir önceki ayetle birlikte bu ayette Allah Teala peygamberlerle birlikte nice Allah dostlarının Allah yolunda çarpıştıklarını, bu hususta yılmadıklarını ve Rabbimiz bizim günahlarımızı ve işlerimizdeki aşırılıklarımızı, taşkınlıklarımızı bağışla dedikleri buyurulmaktadır. İşte Mücahid'in İbn Abbas'tan aktardığı kelime açıklaması bu ayette geçen israfena Aşırılıklarımız kelimesi içindir. O hocasının bu kelimeye hatalarımız şeklinde anlam verdiğini aktarmaktadır. Hocasının bu izahını benimseyen Mücahit, kendisine gelen diğer bir rivayette israfena kelimesi için hatalarımız ve kendimize zulmetmemiz diye açıklama yapmaktadır. Taberi ayetteki iki kesiti karşılaştırmalı olarak açıklamaktadır. Bu kesitlerden biri israfena kelimesini barındırmaktadır. Birinci kesit Rabbena gfir lena zunubena ifadesidir ki bundan kasıt ona göre küçük günahların bağışlanmasıdır. İkinci kesit ve israfena kelimesinin içinde barındırdığı kesittir ki ve israfena fi emrina ifadesidir. Bundan kasıt Allah Teala'yı tazim etmedeki hataların ve büyük günahların bağışlanmasıdır. Buna göre Taberi, Mücahit ve hocasının açıklamalarını daha da açarak, konuya daha geniş çerçeveden yorum getirerek ama üçü de aynı yönde fikir beyan etmiş olmaktadırlar. Şimdi ise Mücahid'in hocasından yaptığı aktarımların ikinci grubuna örnekler verelim. Bu grup rivayetlerin içeriği Kur'an ilimlerine dairdi. Bu başlık altında müfessirin İbn Abbas'tan aktardığı sebebi nüzül, darb-ı meselle alakalı nakiller, örnekler verilecektir. Esbab-ı nüzül hakkında aktarımla başlayalım. Bilindiği üzere esbab-ı nüzül, ayetin hangi olay ve durumda, ne zaman ve nerede indiğine dair bilgidir. Buna dair örnek aktarım, Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayetin tefsiri bağlamındadır. Bu ayette hac zamanı ticaretin caiz olduğu bildirilmektedir. Ele alacağımız rivayet ayetin Leyse aleykum cunahun en tebteğu fadlan min rabbikum, yani Rabbinizin lütfunda rızık aramanızda size bir günah yoktur kesitine aittir. Söz konusu rivayette Mücahit, İbni Abbas'ın nüzul dönemindeki muhatapların hac günlerini zikir günleri saydıkları için ticaret yapmadıklarını, bunun üzerine Allah Teala'nın Rabbinizin lütfunda rızık aramanızda size bir günah yoktur ifadesini indirdiğini aktarmıştır. Mücahit kendisine dayanan iki rivayetten birisinde hac mevsiminde insanlar hac yapıyor ama ticaret yapmıyorlardı. Bunun üzerine Allah Teala ayetin bu kesitini indirmiştir demiş. İkinci rivayette insanlar bu ayet inene kadar hac yapıyorlar ama ticaret yapmıyorlardı. Ayet inince ticaret yapma, seyahat etme ve ekip dikme konusunda insanlara izin verildi diye söylemiştir. Görüldüğü üzere müfessire ait bu açıklamalar hocasından yaptığı nakle uygundur.
Taberi bu ayetin ihramlıyken ticaret yapmayarak iyilikte bulunduğunu düşünen bir grup hakkında indiğini ifade etmiştir. O halde Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayetin iniş sebebi için Mücahid'in hocasından naklettiği ve kendisinin yaptığı açıklamalar Taberi'nin ayetin sebebi nüzulü konusundaki kanaatinin oluşmasına katkı sağlamıştır denilebilir. Darb-ı meselle ilgili aktarımlara gelince, darb-ı mesel bilindiği üzere Kur'an'ın mesajını iletme araçlarından biridir. Bu anlatımda insanın doğru olanı anlayıp yapması hedeflenmektedir. Bu konuya dair Mücahid'in İbn Abbas'tan aktarımı için Bakara suresi iki yüz altmış altıncı ayeti örnek vermek istiyoruz. Söz konusu ayetin yer aldığı Bakara suresi iki yüz altmış altı altmış altı ayetler arasında mallarını Allah rızası için ve onun yolunda harcayanlar ile gösteriş yapmak için harcayanlar ve verdiği sadakaları başa kakanların durumu konu edilmektedir. İşte bu ayetlerin sonuncusu, yani Bakara iki yüz altmış altıncı ayette mallarını Allah rızası için değil de gösteriş için infak edenlerin durumuna bir misal verilmektedir. Bu misal özetle şöyledir. Altında ırmaklar akan, içinde çeşitli meyvelerin bulunduğu bir bağ bahçeye sahip birini düşünün. Ama bu kişinin kendisi ihtiyar, çocukları da küçük. Bu kimse bahçesini yıldırımlar saçan bir kasırganın yakıp yok etmesini hiç ister mi? Mücahid'in aktardığına göre bu ayette anlatılan misal için İbn Abbas, bu ölünceye kadar Allah'a itaat etmeyen, haddi aşan kimsenin durumudur açıklamasını yapmıştır. Yani İbn Abbas ayette verilen misalle Allah'a isyan eden kişinin durumunun anlatıldığını ifade etmektedir. Geniş açıklamaların bulunduğu bu rivayette söz konusu ayete ilişkin Mücahit ve İbn Abbas'a ait tefsirlerde yer almaktadır. Açıklamaların birinde Mücahit bu ayetin ameller için verilmiş bir misal olduğunu söylemektedir. Aynı rivayette İbn Abbas ise bahçe sahibinin ve çocuklarının geçim sağladığı yerdir. Çocuklar küçük, kendisi yaşlı olduğu için bahçe yandığında onu söndürmeye güçleri yetmez. Bu bir misaldir. İşte bu kişi Allah'ın azabından kendisini koruyamaz. Darb-ı mesele ilgili yukarıdaki rivayetlerden anlaşılıyor ki Mücahid'in ayetteki misale dair yaptığı değerlendirme İbn Abbas'tan aktardığı açık, açıklamayla bağdaşmaktadır. Hoca ve öğrencisinin yaptığı izaha göre Allah'a isyan eden kişinin yaptığı iyi işlerin kendisini ahiretteki azaptan korumayacak oluşu, Bu ayette ansızın çıkan tufandan bahçesini koruyamayan yaşlı adamın içinde bulunduğu acizlik üzerinden anlatılmıştır. Taberi, Bakara iki yüz altmış altıncı ayetin altına yerleştirdiği bu rivayetleri değil, Süddi'den gelen başka bir rivayeti açıklamayı tercihe uygun bulmaktadır. Bakara suresi iki yüz altmış altıncı ayetin ilk bölümü için Süddi'den gelen, yani Taberi'nin tercih ettiği rivayet tefsir şöyledir. Bu ayette gösteriş için sadaka veren münafığın durumu anlatılmaktadır. Makalemizle ilgili şu sonuçları söyleyebiliriz. Mücahit bin Cebr'in İbn Abbas'tan yaptığı nakiller içerik olarak ayetlere ve Kur'an ilimlerine ilişkin izahlar şeklinde gruplandırılabilir. Rivayetler incelendiğinde Mücahid'in hocasından aktarımda bulunduğu veya bulunmadığı konularda çoğu zaman hocasıyla benzer görüşü paylaştığı görülür. Ancak onun İbn Abbas'tan aktardığı her rivayetle onunla aynı düşüncede olmadığı anlaşılmaktadır. Zira o bazen hocasına itiraz edebilmektedir. Mücahid'in bu tavrı onun hem Kur'an'ı anlama hem de ayetten hüküm çıkarma konusunda yüksek bir ilmi seviyede olduğunu göstermektedir. Çalışmada kaynak edindiğimiz Taberi, Mücahid'in İbn Abbas'tan yaptığı nakillerin bir kısmını tercih etmekte, hatta bazısını açıklamasına dayanak edinmektedir. Bununla birlikte onun Mücahid'in İbn Abbas'tan yaptığı ayet açıklamalarına ilişkin aktarımları veya Mücahid'e ait açıklamaları benimsemediği de görülmektedir. Burada anlattığımızdan daha fazla başlık ve örneği İtobiad okuyucuları makalemizde bulabilirler. Ben çalışmayı birlikte hazırladığımız Esra Ertekin'e ve İtobiad yetkililerine teşekkür ederek sunumumu sonlandırmak istiyorum.